Selam arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar biz uzun zamandır Roblox videoları çekmiyorduk ve veya hiçbir ayda falan video çekiyorduk. Bazen hiç atmıyorduk bile. Ama sonunda biliyorsunuz ki bazenleri hafta sonları belki video gelebilir. Çünkü arkadaşlar biz zaten tatildeydik.
Evet arkadaşlar.
Okul olmadan önce. Sonra okullar açıldı, hiçbir video atamadık.
Evet, çünkü sınavlar da başladığı için video çekemedik.
Sınavlar başlamadı ama 2 gün sonra başlıyor.
Bu yüzden arkadaşlar biz bir karar verdik. Hafta sonları artık Roblox Brookhaven videoları gelecek.
Ya bu ne?
Arkadaşlar biz galiba son olarak şişman kız ve zayıf kız çekmiştik. Orada biliyorsunuz ki video yarıda kalmıştı. Şimdi o videonun ikincisini çekiyoruz.
Aynen, Hilal şişko olacak, <laughs> ben de zayıf olacağım.
Evet. Evet arkadaşlar.
Normalde de böyle. Ama Hilal şişko değil.
Evet, normalde de kilom 43. Neyse şimdi başlıyor muyuz?
Ama değilsin kilolu yani. Video için yapıyoruz biz bunu.
Hadi başlayalım hadi.
Saçını neden sarıya boyadın ki?
Bakayım. Bilmiyorum.
Neyse hadi ben şimdi video durduracağım arkadaşlar. Videomuzu artık geçelim. Arkadaşlar belki sorarsınız ama biz adayı almadık. Çünkü ada video çekmek istemedi. Bu yüzden
Arkadaşlar bu arada başlamadan önce bir şey daha söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki biz Fakir Kız'ın final yapmıştık. Çünkü arkadaşlar artık çekemeyecektik. YouTube'a ara vermiştik. O yüzden Fakir Kız'ı final yapmak zorunda kalmıştık. Yorumlara yazın arkadaşlar. Fakir Kız'ın devamı gelsin mi yoksa final mi olsun? Yorumlara yazın.
ben videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar artık videomuza geçelim.
Arkadaşlar burada kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani yeni bir şey yapmayacağız. Gördüğünüz üzere benim kıyafetlerim de aynı zaten.
Ama sadece saçım farklı.
Aynen, sadece saçımın rengi değişti. Onun dışında bir de ev değişti.
Tamam hadi artık videoya başlayalım. Bir de video başlayalım.
Ay ne kadar güzel ya. Bunun tadına da bayılıyorum. En sevdiğim sucuklu ya. Çok güzelmiş. Ay bunu izleyeyim bari. Kaldığım yerden nerede kalmıştım? Hı, röportaj yapıyordu kadın. Neyse izlemeye devam edeyim. Dın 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 dın. Ay telefon çalıyor. Gideyim de açayım bakayım. Ay kim arıyor acaba ya? Sabahın köründe de var ya. Hı. Aa, alo merhaba. Merhaba. Ay evet o bendim. Buyurun, ne oldu? Aa gerçekten mi? Ay ne zaman olacakmış? Yani bilmiyorum ya. Bir ayda 10 kilo verebilir miyim bilmiyorum yani. Yani denemem lazım. Ay tamam, ben sizi tekrardan ararım o zaman. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Ay ne tatlı köpüş. Köpüş filmlerini çok seviyorum.
Dın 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 dın.
Ay bu da kim ya? Kim arıyor acaba?
Dırın dırın dırın.
Kim arıyor acaba ya?
Dırın dırın dırın. Dırın dırın dırın.
Alo?
Alo.
Buyurun.
Merhabalar.
Merhaba.
Kiminle görüşüyorum?
Sana ne?
Hanımefendi. Tanımadınız mı beni?
Hayır.
Hani sizinle AVM'de tanışmıştık ya hani. Şeyim ben.
Neysin sen?
Moderatör. Ya diyorum ki ya şey olsun ya, biz böyle çok zayıf insanları alıyoruz. Bir yarışma kurduk. Kazanana da 1 milyon dolar.
Ne?
Evet yani aranızda incecik olanlar.
Tamam tamam, adresi söyleyin, hemen geliyorum.
Hanımefendi.
Adresi söyle. Adresi söyleyin.
Tamam hanımefendi, ben size konumu atıyorum o zaman.
Çabuk atın. Bok gibi sesinizle konuşmayın ya. <laughs> Tövbe. Çabuk atın.
Tamam hanımefendi, kapat kapat.
Ay. Ben oraya katılsam var ya kesin birinci olurum. Kadın da mal mı ne 10 saattir o hanımefendi diyor.
Ay. Ay çok yoruldum ya. Bir yandan da çok acıktım ya. Ay kilo vermek ne kadar zor bir şeymiş ya. Ay benim bir haftaya kadar vaktim var. Bir haftada ben nasıl 10 kilo vereyim ya? Yok bu böyle olmaz. En iyisi dışarı çıkayım da gideyim bisiklet falan süreyim. Ay. Ay. Gideyim bari ya. Birazcık bisiklet sürmek. Ay. Ay.
Yes be, bir ayda 5 kilo daha verdim. Kesin bu yarışmayı ben kazanacağım.
Ya of ya, bir hafta oldu ve ben bir haftada sadece 1 kilo verdim ya. Niye böyle oldu anlamıyorum ya. Zaten yan komşum da var ya, gazeteleri bile çıkmış yani ya, rekor kırmış. Bir haftada 5 kilo vermiş. Ben ise bir haftada kaç kilo verdim ya? Ay 1 kilo falan verdim. Ben bu yarışmaya nasıl katılacağım? Galiba herkes benimle dalga geçecek. Neyse uyuyayım da bir an önce yarın olsun. Of ya böyle olmayacak ya. Şu yan komşu var ya, ben en iyisi ona bir tuzak hazırlayayım. Onun yanına gideyim ve ona böyle, zaten o komşu büyük ihtimalle yemek yemeyi çok seviyordur. Çünkü eskiden 11.255 kiloymuş yani. O yüzden en iyisi gideyim ona böyle birkaç yemek falan yedireyim. Sonra ona böyle bir içecek hazırlayayım. Yarına 20 kilo verir. Ay işte 20 kilo alır falan, çok iyi olur.